Mesnevi Zerre otuz beş. İlem eyyühel aziz. Fısk çamuruyla mülevves olan medeniyet insanları da o çamur ile telvis ediyor. Ez cümle riyâ-i şan ve şeref ile telvis etmiş. İnsanları da o pis ahlaka sevk ediyor. Hakikaten insanlar o riyaya öyle alışmışlar ki şahıslara yaptıkları gibi milletlere, hatta unsurlara bile yapıyorlar. Gazeteleri o riyaya dellal, tarihleri de alkışçı yapmışlardır. Bu yüzden şahsi hayatlar hamiyet-i cahiliye ünvanı altında unsuri hayatlara feda edilmektedir. Fısk çamuruyla mülevves olan medeniyet insanları da o çamur ile telvis ediyor. Avrupa'yı Avrupa ikiye ayrılır. Avrupa medeniyetinin topluma faydalı sanatları ve fenleri takip eden kısmına birinci Avrupa, beşeri sefahate ve dalalete sevk eden kısmına ise bozulmuş ikinci Avrupa denilir. Fısk çamuruyla mülevves olan medeniyet, bozulmuş iki, ikinci Avrupa'nın medeniyetidir. Bu medeniyetin kendisi fısk ile pislendiği gibi ona uyanları da telvis etmekte, kirletmekte, bozmakta, pisletmektedir. En açık örnek televizyondur. Bu cihaz medeniyetin harika bir ürünüdür ama onda ahlaksız sahneler sergilendiğinde kendisi pis olduğu gibi seyircilerini de telvis etmekte, günah sokmakta, Allah'ın en mükemmel sanatı ve arzın halifesi olan insanı şehvet düşkünü, rezil ve sefil bir mahluk haline getirmektedir. Riyâ-i şan ve şeref ile iltibas etmiş bu sefih medeniyet toplum hayatına da tesir etmekte, toplumda hakim olan değerleri de menfi yönde değiştirmektedir. Şan, şeref, hak yolda ihlas ile çalışan kişilerin kendi istekleri ve iradeleri dışında insanlar tarafından beğenilmeleri, takdir edilmeleri, sevilmelerinin bir sonucudur. Bu müsbet şan ve şeref bozulmuş, medeniyette riya şekline girmiş, hakkın rızası insanlara gösteriş yapmakla e, iltibas edilmiş, karıştırılmış. Başta peygamberler olmak üzere bütün büyük zatlar insanların kalplerini halktan, mahlukat aleminden hakka çevirmeye çalışmışlar. Riya gösteriş yapmak, başkalarının kendini görüp beğenmesine talip olmak demektir. Rü'yetten geliyor. Alimlerimiz riyayı şirki hafi, yani gizli şirk saymışlardır. Hatta fıtratında tevdi edilen ve mabudu hakikinin hamd ve tesbihi için ona verilen cihazat ve istidadı kendi nefsine sarf ederek men itteheze ilahehu hevahu sırrına mazhar olur. Kendini görür, kendine güvenir, kendini beğenir. Demek ki insanın yaratılışına Allah'a hamd etme, insanın yaratılışında Allah'a hamd etme, onu noksan sıfatlardan tenzih etme duygusu konulmuştur.
Nefis kendini methetmekte ve kendini kusursuz noksansız göstermeye çalışmakta. Hevasını ilah ittihaz etme yolundadır. İnsanları da o pis ahlaka sevk ediyor. Hakikaten insanlar o riyaya öyle alışmışlar ki şahıslara yaptıkları gibi milletlere, hatta unsurlara bile yapıyorlar. Gazeteleri o riyaya dellal, tarihçileri de alkışçı yapmışlardır. Bu yüzden şahsi hayatlar hamiyet-i cahiliye ünvanı altında unsuri hayatlara feda edilmektedir. Hamiyet-i cahiliye ırkçılık demektir. Kendini methetmek gibi ırkını methetmek de riyanın ayrı bir koludur. Bir insan zatı için sevilmez, muhabbet sıfat içindir buyurur. İnsanları yükselten güzel sıfatlar olduğu gibi milletleri de tarih sayfalarına tarih sayfalarına şan ve şerefle geçiren onların yaptıkları güzel ve faydalı işlerdir. Bundan gaflet ederek sadece kendi ırkının üstünlüğünü savunmak cahiliye adetidir. Başkalarını yutmakla beslenir. Menfi milliyet, ırkçılık. Hadis-i şerifte de geçtiği üzere insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. Aynı şekilde milletlerin de hayırlısı başka milletlere faydalı olandır. Onları yutmakla beslenmek bir millet için şeref vesilesi değil ancak tel'in vesilesi olabilir. Medeniyetin seyyiatı hasenatından ağır basar ise o, o medeniyet zararlıdır. Birinci, İkinci Dünya Savaşları bu cahiliyeti milliye neticesinde ortaya çıkmıştır. Bu milliyetçilik anlayışında millet adına fertler çokça feda edilmiştir. Kavmiyet ve milliyetçilik aslında insan ego ve benliğinin büyümüş ve şişmiş şeklidir. Yani cahil ırkçılık fikri küçülse egoist ve narsist kendini kendine tapacak kadar sevmesi çirkin bir adam olur. Ya da tersi olarak egoist ve narsist bir adam büyütülse cahiliye adeti olan milliyetçilik ve ırkçılık ortaya çıkar. Batı medeniyeti bu ırkçılık ve milliyetçilik kanserini insanlığın başına musallat etmiştir. Bugün uluslararası organizasyonlardan tutun spor müsabakalarına kadar her şeyde bu ırkçı damar tetiklenmek isteniyor. Hatta bazen milletler arasında savaşa kadar gidiyor.